İstanbul Küçükçekmece Gölü fabrikaların kimyasal atık tehdidiyle karşı karşıya. Şimdi son durumu, detayları öğreneceğiz. Muhabir arkadaşım Mehmet Karataş bizi bekleyen isim. Mehmet, hoş geldin yayına. Neler yaşanıyor orada?
Teşekkür ederim Cansın Helvacı. Evet, burada ne yazık ki tam bir çevre felaketi yaşanıyor desek yanlış olmayacak ki bu durum geçtiğimiz yıl itibariyle aslında devam ediyor. Küçükçekmece'nin içerisinde İnönü ve Merkez Mahallesi içerisinde geçmekte olan bir dere, ancak dere burası için, çevrede oturanlar için aslında dediğimiz gibi uzunca bir zamandır büyük bir tehdit. Çünkü dereye bırakılan e, kimyasal atıklar ve atıklar sebebiyle dere her geçen gün farklı bir renkte akıyor ve bugün de derenin renginin yine siyaha döndüğünü görüyoruz ki burası Ayamama Deresi ve Halkalı Merkez Mahallesi'nde bulunan bölümün çevresi fabrika ve işletmelerle dolu ve bunlara gelen atıklar nedeniyle derenin rengi dediğimiz gibi şu anda da ekranlarda gördüğünüz gibi siyaha dönmüş durumda. Atıklar Papaz Köprüsü olarak adlandırılan bölümden, kanallardan dereye karışıyor ve simsiyah renkteki su çevre sağlığı açısından da tedirginlik ve buradakiler için de yine korku yarattığını sizlerle paylaşmış olalım. Dediğimiz gibi geçen yıl itibariyle durum bu ama yapılan bir müdahale var mı? Ekranda da gördüğünüz gibi ne yazık ki yok. Dediğimiz gibi buradaki durum sadece aslında buradaki dere değil, hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta ve uzunca bir zamandır aslında yine kirli bir dere ise Esenyurt Harami Dere'ydi. Hem orada hem burada tam bir çevre felaketi yaşanıyor. Kimyasal atıkların bırakılıyor olması sebebiyle derenin rengi değiştiği gibi aslında ağır ve kötü bir koku da söz konusu. Tabii ki bu kötü kokuların ve kimyasal atıkların dereye bırakılıyor olması hem insan sağlığını tehdit ediyor hem de ekolojik dengeyi bozduğunu da sizlerle paylaşmış olalım. Evet, bir kez daha ifade edelim. Küçükçekmece'nin içerisinde geçmekte olan bir dere, içerisinde farklı renkte akan bir su ki üzerinde kimyasal atıkların olduğunu renginden de anlayabiliyoruz. Hem derenin içerisi kirli hem de kötü kokular var ama yapılan bir müdahale var mı? Ne yazık ki o yok ama çevredekiler artık camlarımızı dahi açmakta zorluk çekiyoruz diye adeta sitem ediyorlar ve bir an önce buranın İSKİ tarafından ıslah edilmesi ve gerekli önlemlerin de alınması açısından da vatandaşların bizlere mikrofon uzattığımızda ifadeleri söz konusu diyelim ve Cansın sözü tekrar size bırakalım.